Ülkemizde milletvekili seçimlerinin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte yapılmaya başlandığı düşünülür. Halbuki demokrasinin önemli ayaklarından birini temsil eden milletvekili genel seçimleri daha bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlı Devleti'nde yapılmaya başlanmış ve Meclisi Mebusan adında bir parlamento oluşturulmuştu. Peki Osmanlı Devleti'nde seçimler nasıl yapılıyordu? Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda girmiş olduğu gerileme devriyle birlikte bir takım sorunlar ortaya çıkmaya başlamıştı. Devlet sürekli olarak toprak kaybediyor, Avrupa devletleriyle yapılan serbest ticaret anlaşmalarından dolayı ülkeye giren ürünlerden düşük vergi alındığından bütçe açıkları ortaya çıkıyordu. Ekonomik sıkıntıların yanı sıra on sekizinci yüzyılın sonlarında gerçekleşen Fransız devriminin ortaya çıkardığı milliyetçilik akımları Osmanlı Devleti'ni derinden etkilemiş, Balkanlarda bağımsızlık hareketleri başlamıştı. Osmanlıların artık çöküş dönemine girdiği bu dönemde bir takım aydınlar ve devlet yöneticileri çareyi Avrupa ülkelerinde uygulanan meşruti monarşi yönetim sisteminde görüyorlardı. Bu yönetim şeklinde padişah istediği gibi tek başına karar alamayacak, halk da bir meclis aracılığıyla yönetime dahil edilerek padişahın bazı yetkileri sınırlandırılacaktı. Ancak o dönemde tahta oturan Sultan Abdülaziz böyle bir sisteme sıcak bakmıyordu. Bu nedenle bir darbeyle tahttan indirildi ve yerine reformları hayata geçirebileceği düşünülen beşinci Murat padişah ilan edildi. Fakat sağlık sorunları bulunan beşinci Murat'ın padişahlığı yürütemeyeceği anlaşılınca doksan üç gün kalabildiği tahttan o da indirilerek yerine reformlar konusuyla kendisiyle mutabakata varılan ikinci Abdülhamit tahta çıkarıldı. Varılan mutabakata göre Sultan Abdülhamit anayasayı kabul ederek meşrutiyete geçecek ve Mithat Paşa da sadrazamlığa getirilecekti. İkinci Abdülhamit'in on Eylül'deki cülus merasiminin hemen ardından bir anayasa hazırlanması için Mithat Paşa başkanlığında Cemiyeti Mahsusa adında bir heyet kuruldu. Süratle yürütülen çalışmalardan sonra yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde Kanuni Esasi adlı Osmanlı Devleti'nin ilk ve tek anayasası Babıali önündeki meydana kurulan kürsüde halka ilan edildi ve yüz bir pare top atışıyla kutlandı. Yürürlüğe konan anayasaya göre iki ayrı meclisten oluşan bir meclis kurulacaktı. Bunlardan birisi üyelerini padişahın seçtiği ve görev süresinin hayat boyu olduğu heyeti ayan, diğeri ise üyelerinin halk tarafından seçileceği heyeti mebusandı.
Böylece Osmanlı Devleti vatandaşları ilk kez seçme ve seçilme hakkını elde etmiş olacaklardı. Seçimlerin nasıl yapılacağı yirmi sekiz Ekim bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde yürürlüğe giren İntihab-ı Mebusan Kanunu Muvakkatı adında bir kılavuzla belirlendi. Buna göre ülkede seçimler dört yılda bir sancak esasına göre yapılacak, sancakların nüfusuna göre milletvekili sayıları olacaktı. elli bin nüfusa bir vekil hesabıyla sekseni Müslüman, ellisi gayrimüslim olmak üzere yüz otuz milletvekili seçilmesine karar verilmişti. Ayrıca milletvekili seçimleri iki dereceli olarak gerçekleştirilecekti. Yani belli şartları taşıyan erkek seçmenler belirlenen günlerde sandık başına giderek milletvekillerini seçecek ikinci seçmenleri belirleyecekler, İkinci seçmenler de oy çoğunluğu esasına göre milletvekillerini seçecekti. Oyların eşit olması durumundaysa kura çekilecekti. O dönemde memlekette siyasi partiler olmadığı için elbette seçim tamamen halktan çıkan adaylar arasından yapılıyordu. Seçimleri düzenleyen kılavuza göre milletvekili olabilme şartları ana hatlarıyla şu esaslar üzerine dayanıyordu. Osmanlı Devleti vatandaşı olmak, her yönüyle emin ve itimada layık olmak, bunun içinde ahlakı ve dürüstlüğüyle tanınmış olmak, yirmi beş yaşından büyük olmak, devletin resmi dili olan Türkçeyi bilmek, seçildiği vilayetin halkından olmak, adli ve siyasi bir cinayet ve suçla mahkum olmamak, memleketinde az çok emlak sahibi olmak, seçilecek kişi devlet memuruysa memurluktan ayrılmış olmak. Osmanlı'nın yaşayacağı ilk seçimin çalışmaları meşrutiyetin ilanından önce başlatılmış, bin sekiz yüz yetmiş yedi Mart'ında tamamlanabilmişti. Fakat seçimler yine de zaman yetersizliğinden ötürü tam olarak yapılamamış ve yapılan seçim sonucunda İstanbul'a ancak yüz on beş milletvekili gelebilmişti. on beş milletvekilinin eksik olduğu seçimler sonrasında mecliste bazı vilayetlerden tek milletvekili dahi yoktu. altmış dokuz üyesi Müslüman, kırk altı üyesi gayrimüslim olmak üzere yüz on beş üyeden oluşan ilk Meclis-i Mebusan'ın başlıca özelliği, imparatorluk içine yayılmış birçok etnik gruptan oluşmasıydı. Öyle ki seçilen milletvekilleri arasında Türk, Arap, Kürt, Laz, Ulah, Arnavut, Boşnak, Rum, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi birçok farklı grup vardı. Nihayet Meclis-i Mebusan'ın açılışı tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra on dokuz Mart bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihinde Padişah ikinci Abdülhamit'in huzurunda Dolmabahçe Sarayı'nın büyük salonunda gerçekleştirildi. Açılışa Avrupa'dan da birçok kişi ve gazeteci gelmişti. Osmanlı Devleti'nin bu ilk meclisi yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz yetmiş yedi'de görevini tamamlayarak dağıldı. Aynı esaslara göre yapılan seçimler sonucu oluşan ikinci meclis on üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedi'de toplandı.
Bu seçimler sonucu milletvekili sayısı elli altısı Müslüman, kırkı gayrimüslim olmak üzere doksan altıya düşmüştü. İkinci Meclis on altı Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihine kadar fiilen görevini sürdürdü. Ancak Osmanlı-Rus Savaşı'nın başlaması, milletvekillerinin savaşın gidişatından Abdülhamit'i sorumlu tutması ve meclisteki Hristiyan vekillerin kendi çıkarlarını gözetmeleri üzerine Sultan ikinci Abdülhamit böyle bir meclisin yararından çok zararı olduğunu söyleyerek on dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekiz günü süresiz olarak meclisi feshedip dağıttı. Böylece birinci Meşrutiyet dönemi de birkaç yıl içinde sona ermiş oldu. otuz yıllık bir aradan sonra ikinci Abdülhamit döneminin sonunda yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla aynı yılın Kasım ve Aralık aylarında seçimler tekrar yapıldı. bin dokuz yüz sekiz seçimlerinin öncekilerden farkı ilk kez siyasi partilerin seçimlere katılmasıydı. Ahrar Fıkrası ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin katıldığı seçimlerde İttihat ve Terakki çoğunluğu sağladı ve on yedi Aralık bin dokuz yüz sekizde üçüncü Meclisi Mebusan açıldı. dört yılda bir yapılması kararlaştırılan seçimler birkaç seçim hariç neredeyse hiçbir dönemde süreye uygun olarak yapılmadı. Sonraki yıllarda bin dokuz yüz on iki, bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on dokuz yıllarında da milletvekili seçimleri yapılmış, bin dokuz yüz on dokuz seçimleri sonrasında oluşan son Osmanlı Meclisi Mebusanı on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde toplanmıştır. Ancak on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmesi üzerine on sekiz Mart'ta çalışmalarını sonlandıran bu meclisteki milletvekillerinin büyük bölümü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi'ne katılmıştır. Osmanlı'da bin sekiz yüz yetmiş yedi seçimleriyle başlayan milletvekili seçim sistemi, ana hatlarıyla Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da bazı değişikliklere uğrayarak bin dokuz yüz kırk altı milletvekili genel seçimlerine kadar devam etmiştir.